Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de vahyettiği ayetler ilahi bir mükaleme ve konuşmadır. Hatta kitaplarımızda var. Kur'an-ı Kerim okuyan bir adamla Cenab-ı Hak konuşur. Dua eden adam da Allah'la konuşur. Bak burada ders yapıyoruz. Herkesin anlaması kendine göredir. Biri on gram anlar, öbürü yüz gram anlar. Bazıları var ki hiç anlamaz. Gene gelir. Kalbi gönlü buraya onu intikal ettirir, getirir. Bir padişahın konuşmasına dinlemeye giden bir avam ne anlar ki onun üslubundan, adabından? Anlaması bile padişahın haşmeti, makamının değil mi ciddiyeti, huzuru ve huşusu adamı celp ve cezbeder, anlama mecbur mudur? Onu bir görmesi yeter. Allah'ın kelamı canlıdır. Anlamak amenna güzel bir şeydir. Ama anlamayan bir insanın da lafzını okuması, ondan gelen füyüzat, ondan gelen kemalat, ondan gelen manevi iltifat ve taltif, o yaşlı neneleri ve dedeleri elinde musaf düşmüyor bak. Güzel güzel okuyorlar. Onun kalbi, ruhu ondan istifade etmese, füyüzat almasa niye okusun ki? Bazılarına bu nimet verilmiyor, mahrumiyete düşmüşler. İnanmıyorlar ki Allah nimet ve füyüzat versin. Anlamıyorsan niye okuyorsun diyor. Biz her yaptığımızı anlıyor muyuz? Bak bizim gıdalara, bizim vitaminlere ihtiyacımız var. Yediğimiz nimetlerden geliyor. Hangi nimetin ne kadar vitamin ve gıda içerdiğini biliyor muyuz? Anlamamamız vücudumuz istifadesini engelliyor mu? Hayır. Doktor yiyince daha mı fazla faydalı oluyor da anlıyor ya. Biz yiyince mahrumiyete mi düşüyoruz? Bir yığın hasta ilaç kullanıyor. Hangisi içinin muhtevasını bilir? Sen diyebilir misin hastaya? Anlamıyorsun, niye atıyorsun bu ilaçları? Onu anlamak doktorun işidir, uzmanın işidir. Yani eczacının işidir. Hastaya ilim verilmez ki. Hastaya tedrisat yaptırılmaz ki. O öğrencilerin değil mi? O işin erbabınadır. Hasta ilaç kullanacaktır. Eskiden doktor yazıları zor anlaşılırdı. Eczacılar anlardı. Az bir şey böyle fenden anlayan, yani şu herhalde ağrı kesici diye tahmin ederdi. Doktor yazısı öyledir yani. Şimdi yazıyı da yazmıyorlar. Şifre gönderiyor. Hasta hiç anlamıyor. Koşuyor eczaneye. Ne var? Valla bilmiyorum. E niye koşuyorsun? İlaç alacağım. Ne anlıyorsun hiç? Nasıl koşuyor ama? Ya şunlar bile yetmiyor mu biz arkadaşlar? Anlamanın karşısında değiliz. Yanlış anlamayın. Hatta anlamak da yetmez bizim anlayışımıza göre. Yaşamak lazım. Yaşamak bizi kurtarır. Ama anlamak da bir derece nimettir. Anlamıyor, okuyor. O da bir nimettir canım. Şimdi denizi seyreden bir adam lezzet almaz mı? Balık tutmasını bilmiyor. Adam yüzmeyi bilmiyor, denize gidiyor, ne yapıyor? Tatile. Haftalarını geçiriyor. Denize girse boğulacak. Niye geldin hemşerim yüzme bilmeden? Ya sana ne? Seyretmek bile hoşuma gidiyor. Denizin seyri hoşuna gidiyor da Kur'an'ın lafzı, canlı lafzı, o ihtiyar nenelerin, dedelerin, avamın kalbinin, gönlünün, ruhunun hoşuna gidiyor. Ondan o lezzetleri alıyorlar. O almıyor, bunun aleyhinde olan herkesi de kendi gibi zannediyor. Bak şurada gezen bir karınca, şu dersten ne anlar? Hiç. Bize göre öyle. Ama Allah onun ruhunun menfezlerini bize bildirmemiş ki.
Mesela turistler ezanlar okunduğu zaman böyle hayretle dinliyorlar değil mi? İbretle dinliyorlar. Dese ne anlıyorsun? Valla gönlüme bir şey geliyor diyor. Ruhuma bir nimet nasip oluyor diyor ya. Şu cemaat Süleymaniye Camii'ni gezmeye gitse mimarlıktan anlamayız, mesleğimiz değil. Ama keyifle gezer miyiz, gezmez miyiz? İki rekatta tahiyyetül mescit namazı kılar mıyız? Ne anlarız? E anlamıyorsa kılmayalım mı, gezmeyelim mi abi? Mimar değilim ama şu kadar akli malumatımla görmenin, seyretmenin, he, müşahedenin, tasavvur etmen, tahayyül etmenin de mi nimetine vasıl olmayayım ya? Her cihetten din sarsılmaya çalışılıyor, unutmayın. Düşman zaten kendini göstererek geliyor. Dostlardan korkun. Dost görünenlerden korkun. Düşman kendini belli eder. Onlar rahmani yaklaşırlar. Adam cuma namazına gidecek, hutbe dinleyecek, vaaz dinleyecek. Ülkede cuma namazı kılınmaz diyor. Niye? İşte insanları birlik ve beraberlikten uzaklaştırıp, tesbihin ipini koparıp tanelerin savrulduğu gibi ümmete ihtilafa sokup ülkemizi bölüp parçalamanın mücadelesini her vicdansız kendi cephesinde veçesinde yerine getiriyor. Ama öyle demiyor. Fakat konuşması, çevresi, fikri, düşüncesi tahriptir, ihtilaftır, muhalefettir. Uyanık olmamız lazım.